Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, ama arkadaşlar şimdi beni tanımayanlar olacak. Zaten kimse tanımıyordur beni. YouTube'a ben önceden de videolar atıyordum. Sonra izlenmediği için sildim. Şimdi e, artık geri başladım. Yoruma korku videosu falan isterseniz bana söyleyin. Ben e, çekeyim onun videosunu. Veya Minecraft. Bir tane oyun söyleyin, ben onu bulursam videosunu çekerim arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Şimdi bir vektör bulduk. Burada bir sandık varmıştır. Dükkan jetonu çıktı lan bayağı. İyi iyi. Of, molotov bulduk. Tamamdır. Bir M yirmi dört alabilir miyiz? Kaç var? yirmi dokuz. otuz beşte alabiliyoruz. Ben neden Buzul Krallığa inmedim ya? Keşke etkinliğe inseydim. Tamam. Kar patlaması bölgesindeyiz, olmaz. Dur. Ortasında değiliz inşallah. Dur tamam. Sargı bezi falan, sis bombası falan bulduk. Ne oluyor lan? Hı. Geceler hırım. Hadi bakalım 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 bakalım. Bak bakalım. O motor mu adam mı lan? Neyse. Buradan ateş sesleri falan geliyor. Yakından geliyor sandım ya da yakında herhalde. Hatta adamın üzerine çağırdım <laughs> gitgide. Adam iniyor. Lan bir tanesi bile değmez mi lan? Ama o şey indi, power plant'e indi. Aynen olur. Ama dikkat edelim de bizi öldürmesinler ha. Ölürsek arkadaşlar devam ederiz yine bir. Hemen buranın içinde pusalım mı? Keleş meleş bir şey vermedi ki oyun. Alalım dört on altıyı. Um, kompozit başlığı aldık iki seviye. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Benim kardeşim biraz yaramaz da. Oo, nerede ateş ediyorsunuz? Gelin bakalım. Öf, öf. Öf, öf, öf. Birisine ateş ediyordu.
Bir saniye. Hop, ah be. Arkadaşlar iki kişilermiş, pusuyorlarmış ya. Neden böyle oldu şimdi? İnşallah eksi yemeyiz. Eksi dokuz yedik. Neyse bir sonraki maça geçelim hemen. Arkadaşlar şimdi oyun başlıyor. Ee, burada bir tane kardan adam var. <clears throat> Kardan adam aldık. Hemen şöyle gidelim. Su var, su var, su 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 su.
Çalışıyor mu? O çalışıyor mu?
Su var. Hemen suya atlayalım.
Bir
Bu arada kombinim iyi mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Ya videomu kimse bu videomu kimse izlemeyeceği için çok da şey demiyorum.
Evet, yorumlara yazın.
<clears throat> Sesim niye böyle olmuş benim ya? İnce geliyor sesim, niye anlamadım. Neyse. Maç hazırlanıyor.
Benim sesim ince gelmiyor arkadaşlar.
Maç hazırlanıyor. Ömer sus bak.
Benim sesim iyi geliyor dedim.
Nereye inelim? Sınava inelim. Ömer sus, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Ömer bak. <laughs> Sus diyorum bak sana.
Aa, onları saymıyorum ki. Ben araba güzel dedim.
Tamam tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. <clears throat>
Ne güzel arabaymış lan.
Hemen şöyle gidelim.
Keşke benim olsa. Keşke benim olsa ben.
Ömer susar mısın abicim?
Onları arkadaşlarla konuşmuyorum. Arabaya konuşuyorum.
Arkadaşlar özür dilerim.
Diyorum ki keşke bu araba benim olsa.
Arkadaşlar kusura bakmayın onun kusuruna.
Sen nasıl götürebilir?
Üçüncü seviye çanta. Çok fazla ses var. İnşallah sesim geliyor size.
Nasıl gidiyor ya?
Yetişelim hemen şuna. Aferin bana. Mermi kalmadı. Aklı sıra pusuyorlar ya.
Pusu kurmuşlar.
Pusmayın abicim.
Ne bileyim ben.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Üf üf üf, ne ateş sesi var burada.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz babamın yine tekerlekli sandalye.
O bu arada <clears throat> Ömer sus abicim artık.
Ha?
Aha. Ayak sesleri duyuyoruz. beş elli altı varsa çok şanslı bir gün olur.
Evet sonra şanslısın. Anneyle
M dört on altı mermisi buldum buna.
Oha çok kalın.
Oo.
Bir. Uuu lay lay.
Ömer sus abicim, yeter artık.
Sen diyorsun uuu lay lay.
Sana ne ya? Arkadaşlar hiç kusuruna bakmayın siz onun kusuruna.
Ben çıkarsam ya. Nasıl oturayım böyle? Bak.
Beni kimse izlemeyecek ya. Ömer bizi kimse izlemeyecek ha değil.
İzlemeyecek bence. Abone de olmayacak.
Ha, şu çocuğun hatırına bir abone olursanız çok sevinirim.
Evet.
Ay! Oğlum benim hassasiyetime ne oldu lan?
Hmm. Vallahi tam on ikiden vurdun lan.
Hı, sağ ol. Benim hassasiyetime ne oldu ve benim öldürdüklerime ne oldu?
Vallahi Mustafa uzaktan böyle o güzel kameralı oynadı. Bir tane tırrrr diye vurdu, adam öldü gitti.
Kurtarıyorlar mı lan? Hı.
Nasıl öldü lan?
Kurtarıyorlar mı lan bunlar? Ne yapıyorlar?
Amına koyayım, ne yaptın? Sen ne yaptın? Amına koyayım. Değil mi? Vallahi ben demedim. Ben demedim.
Arkadaşlar. Hemen zili çalalım da gelsinler artık da.
Niye?
İki kişi var burada. İki kişi biri de gelmiyor. Ömer.
Kazan diye.
He.
Oğlum mu? Kazanamazsın ki öyle.
Bizi izlemezler bence ya. Değil mi Ömer?
Evet bence izlemezler.
Ömer abicim ondan
Ne ne?
siz onun kusuruna hiç ama hiç bakmayın. O biraz yaramaz bir çocuk.
Ben yaramaz çocuk değilim.
Arkadaşlar <laughs> şimdi durun bekleyin. Aa, bomba attılar. Oğlum siz bana bomba attılar. Ömer bak sus.
Bomba attılar.
Millet senin sesini dinlemek zorunda değil. Yani niye senin sesini dinlesinler ki?
Benim sesim bok gibi zaten.
Hemen şöyle gidelim.
Ne yapıyorsun?
Ömer sarı Ömer sarı dolar yersek var ya.
Ne? Sarı dolar yersek.
He.
Bana
Ömer ya, Ömer ya, Ömer ya, sus Ömer ya.
sen dedin.
Ya Ömer sus be abiciğim.
Mustafa, ben korku oyunu videosu çekeceğim.
<laughs> Tamam tamam. Bir saniye arkadaşlar.
Sen de?
Evet arkadaşlar. Bir şey oldu da hemen geri geldim.
Evet arkadaşlar.
Ömer.
Ömer.
Tamam, on dokuz kişi kaldı.
Tamam, dokuz kişi.
Arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar e, kanala korku videoları da falan gelecek.
Arkadaşlar.
Ömer de yanımda kalacak. Belki belki bu videodan sonra da korku videosu gelebilir.
Sus arkadaşlar, bir şey söyleyeyim.
Çok fazla söyle bakalım.
Arkadaşlar yani korku oyununu sizin karşınızda ben oynayacağım yani.
Sen oynamayacaksın. Sen bebeksin.
Ben korku oyunu oynayacağım oğlum, ben korku.
Sen korku oyunu oynayamazsın. Bebeksin sen. <laughs> Aa.
Arkadaşlar ben dört yaşındayım. Oynayabiliyorum korku oyunu. Hiç korkmam.
Sen daha anaokuluna bile gitmiyorsun. Ne korku oyunu oynayacaksın?
Korku oyunu oynamayı bilirim.
Oo, burada bayağı katliam olmuş ha.
Evet. Atlayamıyoruz.
Ama biz katliam yaşatırız.
Evet arkadaşlar.
Ben üçten fazla adam öldürdüm.
Ben fazla adam öldürüm yeşile geçtim.
Neden leşim gelmedi? Konuşmuyorum şimdi. Ömer bakayım ne diyecek.
Konuşmuyorum şimdi Ömer bana verdi.
Yani ya böyle bak ya.
Ya böyle bakıyorum.
Oh, bak şöyle bir tane. Şöyle bir tane adam gelecek.
Tamam dedim.
Tırrrr. Şöyle. Lan taklidimi yapma.
Lan taklidimi yapma.
Ömer.
Ömer.
Sen bekle. Bu arada arkadaşlar P U B G ile ilgili short güzel
Sen bekle. Orada arkadaşlar şurada güzel. <laughs> Güzel havalı şarkı havalı değil ki.
güzel havalı shortslar da gelecek. Havalı derken yani güzel vuruşlar gelecek.
Güzel burçlar geliyor.
Ay vuramadım. Te Team Ensar.
Ay buramam tersi.
Lan lan. Benim hassasiyetime bir şey oldu lan.
Benim masalım seviyor.
O Azrail Buba.
Ağzına bu.
Aa bakalım sen de al.
Tamam bu hesabı.
Lan bu beni öldüren değil miydi lan?
Ha, bu beni öldüren değil miydi?
<laughs> Ömer.
Ya.
Hasancan diye birisi beni öldürdü.
Hasancan değişti beni.
X yemedik bu sefer bence ya.
Şimdi ben artı beş iyi.
Artı beş iyi. Hmm, Adalet otuz dört defa kullanıldı. Bu arada arkadaşlar benim bir P U B G hesabım var. Onun liyakati bir sebepten dolayı ben de bilmiyorum.
Bir sebepten dolayı bilmiyorum.
Ömer liyakati düştü.
Evet.
Hesabım çok güzeldi.
Ömer yakıştığı hesabım çok güzeldi.
Neyse arkadaşlar bu video burada biter.
Neyse arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bu videomu bitireyim.
Allah'a emanet olun. Bay bay.